yirmi iki on iki iki bin beş Doğduğum Gün. Çocuklar ölmesin. Çocuklar üşümüş, çocuklar aç, çocuklar çıplak, çocuklar bir lokma ekmeğe muhtaç. Yalın ayak, başı kabak, savaş açmışlar hayata, hastalıklara, yokluklara, yoksulluklara, yoksulluklara inat. İnadına yaşıyor çocuklar. Sımsıkı yapışmışlar yaşama. Son nefeslerine kadar hırıltılı soluklar inip kalkıyor, ciğerleri körük gibi. Kalpleri çırpınıyor yaşamak için. Tüm bunlar niçin? İnsan türünün devamı için. Doyurun çocukları, yaşatın çocukları. Ey insanlar, insan soyu tükenmeden.